Samet Bey, biliyorsunuz şu an gündem Karabağ Zaferi. Azarbeycan bir geçit töreni düzenledi. Cumhurbaşkanımız da buraya misafir etti ve Cumhurbaşkanı orada bir şiir okudu. Gündem ondan sonra bir patlak verdi. Bir sıcağı sıcağına e, bir ortam oluştu. İran'dan açıklamalar geldi. Sizin çok önceden bir açıklamanız vardı e, Türk Birliği Bakanlığı ile alakalı. Son dönemlerde bu bir e, ihtiyaç haline aldı. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Türk Birliği Bakanlığı paylaşımını siz e, aylar önceden e, zaruri bir ihtiyaç olduğunu belirtmiştiniz. E, bize biraz bu Türk Birliği Bakanlığı konusunu açar mısınız?
Evet.
Neden gerekli, neden lazım?
Sevgili kardeşim, uzun senelerden beri Türk dış politikası maalesef milletinin çıkarlarına hizmet etmek perspektifinden uzaklaşarak e, Avrupa Birliği, e, Rusya-Çin ekseninde e, ve işte Avrasyacılık, e, Asyacılık, Amerikancılık, anti-Amerikancılık gibi böyle bir e, kimlik arayışı içerisinde ama e, malum bir Türk coğrafyası var. Kardeşlerimiz ve soydaşlarımız var. Gerek e, dünya savaşları, gerekse işte tarihin akışı içerisinde birbirimizden ayrılmış, kopmuş olduğumuz e, fakat e, kardeşlik bağıyla bağlı olduğumuz ve kopması mümkün olmayan bir bağla bağlı olduğumuz kardeşlerimiz var. Bu e, Türk coğrafyası dediğimiz bu coğrafya, e, buradan Çin sınırlarına kadar uzanan bir coğrafya. E, bu birlikteliğin sağlanabilmesi için e, ve bu birlikteliğin öneminin anlaşılabilmesi için yine ta- tarihimize e, böyle bir göz attığımız zaman e, yapmış olduğumuz bu dış ülkelerle birlikte yürütmüş olduğumuz ittifaklarının ittifaklarının hiçbirisinin Türk milletinin faydasına olmadığını, uzun ölçekte asla faydasına olmadığını, kısa ölçekte de belki lokal anesteziler diyebileceğimiz e, tedavilerle sürdürüldüğünü gördük. E, dünyanın gelmiş olduğu yeni döneme bak, baktığımızda da artık e, sınırların, e, insan karakterlerinin, devlet karakterlerinin e, bir çatışmaya gittiğini, e, bu Birinci Dünya Savaşı'na ve İkinci Dünya Savaşı'na baktığımız zaman bu savaşların çıkma aşamasındaki sürecin dünyada yaşandığını ve olası bir e, dünya savaşının tehdidi altında karşı karşıya olduğumuzu görmemiz lazım. Aslında bu savaş dünya üzerinde şu anda cereyan ediyor ama bunun ismi konulmuş, konulmuş durumda değil. Bizim soydaşlarımızla kesinlikle bir araya gelerek bir güç meydana getirebilmemiz lazım. Bu insan gücüne e, işte bazı e, bu Türk Birliği e, fikrini eleştirenlerin işte o coğrafyada bize fayda sağlayacak bir şey yok e, gibi bir tezleri de oluyor. Bu tezin aslında e, çok ön yargılı bir tez olduğunu, araştırılmayarak söylendiğini, çünkü orada bir maden e, rezervinden Rusya'nın, diğer ülkelerin, Amerika'nın e, sü- sürekli olarak faydalandığını ve bu e, Türk Birliği fikrini de ötelediklerini görüyoruz. Yani bizler Türk milliyetçisi insanlarız. Kendi milletimize, kendi ırkımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Doğal olarak bu ırkla kucaklaşabilmemiz lazım. Ve bu ırk üzerinde Siyonist sistemin şu son dönemde, son yirmi yıl içerisinde bir e, yeni geliştirmiş oldukları bir strateji var. Bunu iyi okumamız lazım. Bu Türk varlığına ve Türk birliğine son vermek gayesiyle ellerindeki imkanları kullanmaya başladılar. Bu imkanlara karşılık verebilmemiz lazım. Azerbaycan'da kazandığımız zafer çok önemli bir zafer. Ee, Azarbeycan Devleti ile beraber yürütmüş olduğumuz mücadele çok önemli bir mücadele. Bu mücadeleyi diğer coğrafyaya, Türk coğrafyasına da taşıyarak, onları da bu mücadelenin içerisine katarak e, zaferler kazanmamız mümkün. Hem ekonomik an- anlamda zaferler kazanmamız mümkün, hem sosyal anlamda zaferler kazanmamız mümkün. Bu Karabağ zaferini de biz bu e, zaferlerin müjdecisi olarak görüyoruz. Türk ordusunu, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Türk ordusunda, e, Azarbeycan ordusunda e, ve bu savaşın kazanılması için hizmet veren her alana, her sektöre, her devlet yetkilisine, her kardeşimize, her Mehmetçiğimize de şükranlarımızı e, sunmayı bir borç biliyoruz. Onlarla gurur duyuyoruz. Başarılarının da devamını diliyoruz. Bu zaferleri e, kalıcı zaferler haline getirmemiz lazım. Hem stratejik olarak bunların desteklenmesi lazım. İşte dış politikamızla desteklenmesi lazım. E, iç işleriyle bu politikaların desteklenmesi lazım. Yapacağımız ekonomik birlikteliklerle bu politikaların desteklenmesi ve bu zaferlerin desteklenmesi lazım. Biz siyasi parti olarak ve Türk vatandaşları olarak e, bu zaferleri arzuluyoruz ve bu zaferlerin sayısının artması için de elimizden gelen her şeyi devletimize e, katkı olarak sunmaya da hazırız. Türk Birliği Bakanlığı e, Türkiye sınırları içerisinde bir yerleşkede e, kurulması gereken bir bakanlık ve bu bakanlığın diğer Türk devletlerindeki temsilcilikleri, bakanlık seviyesindeki temsilcilikleriyle yirmi dört saat esaslı olarak çalışması lazım. Türk Birliği'ni ve dünya üzerindeki Türklerin refah seviyesinin arttırılmasını, onların sosyal e, e, yaşam tarzlarının kalite, kaliteli bir yaşam tarzına ulaşması için gayret göstermesini e, amaçlayan bir birliğin e, burada Türkiye'de yerleşkesinin bir an önce kurulması gerektiğine inanıyoruz. Bu ve benzeri operasyonlarda, bu ve benzeri savaşlarda, bu ve benzeri mücadelelerde bu bakanlığın hizmeti muhakkak tartışılmaz bir katkı sana sunacaktır bu mücadelelere. Öyle düşünüyoruz ve öyle hedefliyoruz. Bu bakanlığın Türkiye'de kurulacağına biz inanıyoruz. İnşallah çok kısa bir süre içerisinde devletimizin yetkilileri e, bunun elzem olduğunu bizim gibi hissedecekler ve e, bunun için gerekli adımları da atacaklar.